Başla.
Şu dünyanın zahmetinden ölmedim ki kurtulam ben. Şu dünyanın zahmetinden ölmedim ki kurtulam ben. Bir dad alamadım dünyadan, ah ölmedim ki kurtulam ben. Bir dad alamadım dünyadan, ah ölmedim ki kurtulam ben. Bilmem o yar beni etti divane, onun için kaybetmişim yolumu. Felek kırdı kanadımı kolumu, lele kurban. Sevdiğim hasretim gözümde kaldı. Gözümde kaldı lele kurban, gözümde kaldı. O yarın hasretin gözümde kaldı, gözümde kaldı. Ben Hamal Hamo'nun kızıyım amca. Benden başka üç kardeşim daha var. Babam Sirkeci'den kamyonlara yük taşır. Sabah erkenden akşama kadar. Ben Hamal Hamo'nun kızıyım amca. Orta son sınıfa geçtim bu sene. Anam da babam gibi her gün çalışır. Zengin evler anamı çok severler. Kimisi bahşiş verir, kimisi eldiven. Götür de kızım süslensin derler. Ben hamal kızıyım. Süslensem de süslenmesem de hamal kızıyım. Kimisi bahşiş verir, kimisi azarlar. Kaderim neyse ben ona razıyım. Ne yazık ki insanı öldürecek tek bir şey var. Şu şımarık zengin kızları var ya, anamı hep anamdan laf açarlar. Kimi camları iyi silmemiş derler. Kimi eteği görünce tanır. Kimi aha anasına verdiğimi kızı giymiş derler. Velhasıl fakirlik çok kötü şey amca. Fukaralık bir kurşun gibi oturdu yüreğime. İşte okulu bu yüzden bırakıyorum amca. Kişinin ne olduğunu ben bilmeliymişim. Ben Hamal Hamo'nun kızıyım amca.